Tabii bizim çekirdek ailede kalan e, son büyüğümüz halamızdı. E, tabii o hep Ankara'da yaşadığı için yani bilinirdi. E, Savaş ve Barış Manço'nun bir küçük kardeşleri, bir küçük incileri olduğunu. E, fakat her anma etkinliğimizde Ankara'dan İstanbul'a kadar gelmiştir. E, Barış Manço vapur etkinliklerinde her zaman bizimle beraber olmuştur. E, yani o geniş Barış Manço e, kitlesi içerisinde onlar, onların da bir incisiydi. E, ve hep birlikte bir büyük bir topluluk olarak bir kayıp yaşıyoruz şu anda. E, tabii Ankara'da olduğu için bizim hani e, anılarımız biraz daha seyrek. Onun torunları çok çok daha büyük bir acıyı yaşıyor. Biz de o acıyı hani paylaşıyoruz şu anda. Ee, yaşı vardı, seksen yaşına kadar e, bir ömür sürdürdü. Çok zor, ağır dönemler geçirdi. Ee, yani en son geçirdiği büyük acı geçen sene oğlunu kaybetti. Kuzenimiz e, Bülent İlbay. Yani bütün bunları yaşamış, güzellikler yaşatmış, e, aileyi bir araya toplayan çok çok değerli halamızdı. E, ışıklar içinde uyusun. Onu en güzel anılarıyla bundan sonra anacağız, öyle anlatacağız. Ee, benim gözümde hani çok sevdiği abileri, e, amcam, babam, e, çok sevdiği eşi Can eniştem ve oğlu Bülent kuzenimin yanına ulaştığını düşünerek ben anıyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz?
Kardeşim güzel özetledi. Adı gibi hakikaten İnci, onun lakabı aramızda bizim İnci Hala diye geçerdi. Herkes ona İnci Hala derdi yani. Ailenin son bireyiydi. O çekirdek ailenin son bireyiydi. Dolayısıyla bir şey soracağımız zaman biz ona sorardık. Herhangi, herhangi bir konuda olabilir. Bir şeyin doğrusunu öğrenmek istediğimizde. Ee, onun vefatından birkaç ay evvelinde yaklaşık üç saatlik röportaj aldık ondan. Yani her şeyi anlatmasını, e, bize bir e, yol göstermesini, etmesini. Yani her konuda danıştığımız kişi bizim İnci halamızdı. Ee, tabii eşini kaybetti yakın zamanda, üstüne oğlunu kaybetti. Bir de babamıza çok fa- farklı bir düşkünlüğü vardı. Hani evet, diğer kardeşlerini de çok seviyordu. Fakat babamıza ayrı bir düşkünlüğü vardı. Bunun üzerine bir kanser tedavisi gördü uzun bir süre. E, halbuki sonuçlar çok da iyi gidiyordu. Son gün biraz e, kuzenlerimin anlattığına göre biraz fenalaşmış. Onda da toparlanalım bir hastaneye gidelim derken e, orada gözlerini hayata yummuş. Yani aslında beklenmediğimiz bir kayıp. Çünkü tedavileri güzel sonuç vermişti. Ama e, hem psikolojik olarak hem bedenen çok yorulmuştu. Üzgünüz. Ailemizin çok büyük bir değerini kaybettiğimiz için üzgünüz. Bugün hani bir şey danışmak istesek kime danışacağız? O kişi artık aramızda yok.
Ailemizin son yaşayan ansiklopedisiydi diyebilirim.
Evet.
Çok e, çok eskilere, çok büyük aile büyüklerimize e, an, dair anlattığı, daha duymak istediğimiz çok anısı vardı. E, biz hep ona danışıyorduk. Çok çok geri böyle dedelerimize, babaannelerimize dair bilmek istesek e, büyük bir ansiklopediydi gerçekten.
Ne mutlu ki torunlarını büyüttü. Bizim için en güzel anı bu. Yani onun e, mutluluğuna da şahitlik ettik. E, iyi ki onun uzun ömürler, yani o, iyi ki ömrümüzün büyük bir kısmını onunla geçirdik. Üzgünüz. Özlemimiz devam edecek.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür
Biz
Çok sağ olun.
ederiz.
teşekkür ederiz.